DoğuEkspresi ve DoğuTurları, Türkiye'nin keşfedilmeyi bekleyen hazineleri. DoğuEkspresi ve DoğuTurları, Türkiye'nin doğal güzellikleri ve zengin kültürel mirasıyla dolu Doğu Anadolu bölgesini keşfetmek isteyen gezginler için muhteşem bir seyahat deneyimi sunuyor. Bu eşsiz yolculuk, tarih, doğa, lezzet ve macera severlere unutulmaz anılar biriktirme fırsatı sunar. DoğuEkspresi, bin dokuz yüz otuzlarda Türkiye'de demiryolu ulaşımını yaygınlaştırmak amacıyla hizmete giren bir tren hattıdır. Bu hat, Ankara'dan başlayıp Kars'a kadar uzanır ve birçok tarihi ve kültürel öneme sahip şehirleri birbirine bağlar. Bu tarihi hat, günümüzde sadece bir ulaşım aracı olmanın ötesinde bir seyahat deneyimi sunar. DoğuEkspresi ve DoğuTurları, çeşitli tatil seçenekleri sunar. Doğanın içinde huzur arayanlar için muhteşem manzaralara sahip vagonlarda yolculuk etmek, tarihe meraklı gezginler için zengin kültürel keşifler sunar. Kars, Kars Kalesi, Ani Harabeleri ve Kars Müzesi gibi tarihi ve kültürel zenginlikleri barındırır. Erzurum, Çifte Minareli Medrese, Atatürk Üniversitesi Botanik Bahçesi ve Erzurum Tren İstasyonu gibi önemli yerlere ev sahipliği yapar. Doğu Beyazıt, İshak Paşa Sarayı, bu şehirdeki önemli bir tarihi mekandır. Doğu Anadolu mutfağı, özgün ve lezzetli yemekleriyle ünlüdür. Denemeniz gerekenler arasında kete bir çeşit hamur işi, kuymak, mısır unu ve peynirle yapılan bir yemek, sızgıt kebabı ve cartlak bulunur. Yürüyüş ve doğa gezileri, Kaçkar Dağları ve diğer doğal güzellikler, doğa severler için harika yürüyüş rotaları sunar. Kültürel etkinlikler, bölgedeki çeşitli festivaller ve geleneksel etkinlikler, kültürel bir deneyim sunar. DoğuEkspresi, Ankara'dan hareket edip Kars'a kadar gider ve yolculuk boyunca önemli şehirleri ziyaret etme fırsatı sunar. Bilet rezervasyonları önceden yapılmalıdır. Türkiye'deki tren seyahatleri genellikle güvenli ve konforludur. Bununla birlikte güncel seyahat tavsiyelerini ve tren güzergahındaki güvenlik durumunu takip etmek önemlidir. DoğuEkspresi ve DoğuTurları, Türkiye'nin gizli hazinelerini keşfetmek isteyen herkes için mükemmel bir seçenektir. Bu UnutulmazYolculuk size tarih, kültür, doğa ve lezzetle dolu bir macera sunacak.